That crime does not pay.
Eğlenmek için yanlış mekan, üstelik yanlış zamandasın. Jason'ın hikayesini diğerlerinden duymuş olmalısın. Korkmakta haklısın, sonuçta ölüm kıyısındasın. Onu gördüğün zaman hayatın adına koşmak zorundasın. Korkularının Jason'a faydası olduğunu bilmelisin. Onu belki yavaşlatabilirsin ama vazgeçiremezsin. Asla. Elinden geleni yapsan kaçınılmazı geciktirebilir misin? Duygularından ayrıldı, sana neden merhamet eylesin? Bu sessiz katil annesini gururlandırma derdinde. Hatalarının en büyüğünü yaptın bulunarak şu an evinde. Ne yazık ki polis bir iz bulamayacak olay yerinde. Tüm nefesler tutulacak, lakin istikamet ecele. Arkadaşlarına ulaşman belki de tek çıkış noktan. Aracın eksiklerini giderirken önemlidir hızlı olman. Dışarıda kaldın, oysa canın dişine takarak çalıştın. Unutma 13. Cuma günü belirlenir gerçek dostların. Elinden kaçtın, kurtuldun sandın. Oysa bekliyor doğru zamanı. Zaman kısıtlı, Jason azılı. İşte geliyor son saldırısı. Fiziksel saldırıdan evvel psikolojik sarar bedeni. Katil yokluğunda hemen telefona sarıl, çağır birini. Hadi. Hevesini kırmak gibi olmasın, Jason umutların katili. İnsan düşünmüyor değil, acaba bir hayalet olabilir mi? Ha? Çaresizliğin adresi, tenlerse beyaz kesildi. Gittikçe yakınlaşıyor, bak ölümün hoş melodisi. Çağrına yanıt geldi, şu an şerif beliriverdi. Ömrü kısa biçilmiş ki son nefesini haykırarak verdi. Nefeslerini idareli kullan, duvarlar pek kırılgan. Zaman kazandıracaktır elbet kuşandığın ekipman. Şu an hayatın film şeridi misali geçiyor değil mi? Dikkatli bak, şeridin son karesinde bir hokey maskesi. Polisler yeniden ulaştı ama Jason görevini tamamladı. Kahkahalarla yankılanan orman çığlıklarla sonlandı. Sessizliğini koruyan katilse yine amacına ulaştı. Dikkat edin, duyduğunuz hikayeler büyük ihtimal yaşandı. Elinden kaçtın, kurtuldun sandın. Oysa bekliyor doğru zamanı. Zaman kısıtlı, Jason azılı. İşte geliyor son saldırısı.